Hırçınlaşma böyle, topla kendini, dikkatleri çekme üzerine, tamam mı?
O zaman sen de benim sinirimi bozma. Umursamayayım diyorum, aldırmayayım diyorum, olmuyor işte. Gözümün önünde yakınlaşmanıza dayanamıyorum. Canım acıyor Behlül. Lütfen. Lütfen mesafeni koy. Siz de mesafelerinizi ayarlayın artık Deniz Hanım. Yukarıya mı daha yakınsınız, aşağıya mı? Lütfen bir karar verin artık.
Bana mesafemi ayarlamam gerektiğini söylediniz. Aşağıya mı yoksa yukarıya mı daha yakın olduğumu sordunuz. Benim yerim bu eve geldiğim günden beri hiç değişmedi Bihter Hanım. Siz o cümleyi sarf edene kadar hiç değişmedi.
Saçını kestirmekle neyi ispat ettin?
Saçımı kestim. Çünkü çok uzadı. Sıkıldım artık.
Aa, günaydın.
Günaydın efendim.
Ee Cemile, ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben gittikten sonra çok hareketli günler yaşanmış burada.
Efendim biz...
Cemile ile konuşuyorum Süleyman Efendi. Cemile bu evin elemanı. Sürekli sorun çıkaran hizmetlimle konuşuyorum.
Buyurun Bihter Hanım.
Artık bu evde çalışmıyorsun. Üç gün içinde başka bir iş bul kendine. Prensip olarak kovduğum bir personelle aynı çatı altında olmak istemem ama... ailem burada yaşadığı için mecburen bir süre burada kalabilirsin. Daha konuşmam bitmedi. Onun için referans mektubu yazacağını da söylememi istedi. Bana kalsa onu da yapmazdım ama... Herkes ayağını denk alsın.
<laughs> Tatlı şeyler. Affedersiniz Bihter Hanım. Canınızı sıkacak bir şey mi yaptım? Dün akşamdan beri bana karşı tavırlarınızda bir değişiklik var. Bilmeden sizi kırdım mı yoksa?
Yo. Ama şu veli toplantısı konusu canımı sıkmadı değil. Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama...
Ben sizi anne kızlar baş başa bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Aa, rica ederiz. Ne kadar düşüncelisiniz. Ah, nihayet. Baş başa iki çift laf edemedik.
Adnan Bey, artık bu evde kalmam mümkün değil. Yıllardır sizi hiçbir şey beklemeden sevdim. Yanınızda olmak yetiyordu bana. Bir gün sevgimi fark edeceğinizi ümit ettim hep. Şimdi yanınızda başka bir kadını görmeye tahammül edemeyeceğimi anladım. Anneleri tarafından bana emanet edilen çocuklarınızı her bakımdan yetersiz gördüğüm bir kadının annelik etmesine şiddetle karşıyım. Bugün Nihal'le konuşmamı istedi. O kadını çok sevdiğinizi gözlerinizden okudum. Ve artık ümit edemeyeceğimi anladım.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur. Vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur. Hayat sadece anlık güzelliklerden ibaret değil. Cehennemi de bu dünyada yaşar insan. Ben yanlışlarımdan edindiğim tecrübelerle ikaz etmek istedim sadece. Dikkate alınırsa ne âlâ.
Nihal sizin onu mutlu etmek için bunu yaptığınızı anlayacaktır. Ben de konuşacağım onunla.
Çok rahatladım. Teselliye ihtiyacım yok benim. Şimdi dinleneceğim. Güzelleşeceğim yarın için. Üvey kızım evleniyor. Kocamın yanındaki yerimi alacağım yarın. <laughs> Çok güzel olacağım. <laughs> Yüzünde en sahici gülümsemeyle onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Bir erkeği nasıl yumuşatacağını bilmiyorsun. Cazibeni kullan. Olmadı gözyaşı silahını çek. Bir kadının gözyaşına teslim olmayacak bir erkek yoktur.
Firdevs Hanım'dan özlü ve güzel sözler.
Dalga geçme. Dene, sonra gel bana teşekkür et.
Ne oluyoruz Bülent? Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen. Unutursan Behlül çok fena hatırlatır sana. <laughs>
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Matmazel her şeyin farkında.
Neyin farkında? Neler saçmalıyorsun? Yeter!
Aptal, gözünü aç. Bu kadın Adnan'la aranızın bozuk olduğunu anladı. Fırsatları değerlendiriyor.
Ah. Günaydın.
Günaydın Matmazel. Çok hoşsunuz yine bu sabah.
Hmm, teşekkür ederim. Kahvaltıda görüşürüz.
Tamam.